Sen geç çok bir şey yapmadın ama. <laughs>
<laughs> Doğru.
Ben yaptım. Sen sadece evi temizledin.
İş değil mi o? Kaç gün burayla uğraşıyordum, bitiremediydim. Ben bir geldim bir günde bitirmedik mi?
Ne yaptın peki? Ne yaptın?
Hatta sana dedim ki ana gıldır gıcır şunları bunları attık.
Ne yaptın? Arkadaşlar oturdu.
Aha şöyle aha böyle aha koyduk ettik. Yoksa sana kalsa hiç tabii.
Yalan. Yalan. Yalan.
Ana yoksa sana kalsa ablaya bakar mısın az bana bak bana bak bana bak.
Malzeme bitti arkadaşlar. Bakmıyorum sana. Yalan söylüyorum çünkü. Ha.
Oturuyorum böyle duruyor. Ana su verip de sen oraya merdivenden inip çıkma diye o şeyle spatulayla ben sana şey verdim ya. Bak çiçekçi geldi de yaptı ya.
Sen bahçeye neye çalıştın? Ne yaptın?
Çiçekçi geldi de yaptı ya.
Lan çiçek Allah'tan kork lan. Allah'tan çarpılacaksın. Vallahi böyle çat diye böyle nereden geldin o kadar. <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Şimdi size öyle söylüyor arkadaşlar. Normalde ikide bir bana ne yaptın ki sen? Ne yaptın ki sen? Ne mi yaptım? <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Doğru.
Evet ben daha fazla çalıştım.
Doğru söylüyorsun. Var mıdır bir şey?
Yok yok.
Doğru söyle.
Olmaz bir şey ya.
Doğru söyle.
Ha. <laughs> Hadi ben de yiyeyim biraz.
Gel. Ye bari. Hadi.
Ben getirmeyeceğim. Hiçbir şey getirmeyeceğim. Sadece tişört.
Hadi bakalım göreceğiz.
Tişörtlerim bir 5 tane kazak. O kadar.
Ben de öyle. Ne yapayım şimdi bunları getirmese miydim?
Giymeyecek şeyler oluyor. Allah onlar hiçbirini giymeyeceksin.
Giyeceğim.
Göreceğiz.
Kasım Aralık'ta giyeceğim. Giyeceğim. Bakın bu da bana anneler gününde gelen kızım ve oğlumdan zeytin ağacımız.
Heh, evet. Diktik. Anneler gününe göndermişler çocuklar. Sağ olsunlar.
Şimdi 3 tane yani
Doymadım şef. <laughs>
bak kıpkırmızı oldu.
Aynen.
Vallahi.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Şaşkınım.
Evet şaşırdım.
Neredeyiz? Şaşırdın, çok şaşırdın.
Akbük'e. Evet.
Evet, nihayet arkadaşlar uzun bir yolculuktan sonra
Akbük'e geldik. Yani biz yoldayız şu anda arkadaşlar.
evet yoldayız. Ve şöyle cennet olan Gökova Körfezi'ne geldik. Hemen hemen evimize de bir ne kadar kaldı? 15 kilometre.
15 kilometre.
15 kilometre sonra evimizdeyiz inşallah.
Büyük hummalı bir temizlik.
Tabii yine arabayı göstereyim.
<laughs> Evet.
Şaşkınım yine doldurdu arabayı hınca hınç ağzına kadar. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar size.
2 sefer daha da olacak.
Kaç sefer daha?
2 sefer.
2 sefer daha da olacak. Hadi bakayım o zaman. Hadi o zaman bir yola çıkalım.
E çıkalım bari.
Evimize doğru gidelim. 10 kilometremiz kaldı.
Şimdi artık sık sık görüşeceğiz.
Evet. Şaşkın meşgul.
Evet.
Geldik evimize.
Evet geldik. Şimdi anahtarı bulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar yorulduk. Akşam oldu. Anahtarı bulacağız.
Evet.
Evet.
Teknemiz olduğu gibi duruyor. Çalmamışlar. Evimiz olduğu gibi duruyor. Çalmamışlar.
Allah korusun.
Şaşkın şimdi heyecanla kapıyı açıyor.
Allah korusun.
4 ay sonra Özlem'le geldi buraya.
Evet.
Ama anahtarı bulamıyor.
Buldum buldum da.
Hadi bakalım.
Bulamadım. Acaba hangisi?
Aha da. He, sen şimdi onu bulacaksın.
Evet. Evet. Acaba hangisi?
<laughs> Acaba hangisi? <laughs> Acaba doğru anahtarı mı getirdim?
Hiçbiri acaba doğru anahtar mı? Ama bu onun içindeydi.
Bir de o var. Ben bilmem vallahi. Anahtarlar sana ait.
Vallahi öyleydi.
Adige Başkan. Otlar gene çoğalmış.
<laughs> Hiçbiri değil.
Orman olmuş arkadaşlar.
Gel beni şimdi üstünde. Karanlık <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biraz karanlık ama bayağı bir yorulduk. Size gösteremedik çünkü panik yaptık. Niye? Sular kesik sandık. Oysa ki bana iki taneymiş.
değilmiş.
Otlardan ben alttaki vana görmemişim.
Sonra bulduk.
Dolayısıyla bulduk. İşte terası yıkadık. Hemen şöyle koltuklarımızı çıkardık.
Sadece kabasından bunları yerleştirdik.
Aynen bunları yerleştirdik. İşte salıncağımızı çıkardık. Yavaş yavaş.
Ama bu akşam sadece bu kadar.
Evet, bugünlük bu kadar.
Yarın yukarıdan aşağı yine temizlik yaparak
Çok yorulduk ama. Yani yaklaşık Samsun'da burası arkadaşlar 13 saat falan sürüyor.
yerleşiriz.
Biz bir gece Ankara'da kalıyoruz. Öyle geliyoruz. Yorulduk. De hadi o zaman şu arabadakileri indirek.
İlaç çorbamızı alalım. Bugünlük bu kadar.
Hadi bakayım. Günaydın. <laughs> Sabah kalktık.
Ve
Kahvaltı yapacağız inşallah. Anca kalktık.
evet
Anca derken saat de 8 olmuş.
8. Erken aslında ama erken hayat başlıyor.
Evet.
Maalesef.
Şefim çok karanlık çıkıyorsun ya.
Yüzü Neden?
<laughs> Ne yaptık?
Şuraya bakar mısın ya? Hiçbir şey yapamadık daha.
Evet, çok dağınız.
Çok dağınız.
Çok dağınız.
Hiç değil.
Çok dağınız.
Hiç değil.
Evin haline bak dermişim. E tabii canım, 5 ay olmayınca normal.
Ama mecburen, çünkü giderken her şeyi topluyoruz. Topladığımız için hele dün ilk girdiğimizde, ay sesim ne kadar güzel yumurtaya <laughs> lazım. İlk girdiğimizde daha böyle karışıktı. Gene iyi şey yaptık. Bugün olur, her şey olur.
Evet.
Evet.
Of, dışarıda hava çok güzel yine arkadaşlar. Tabii Karadeniz'in havasıyla kıyaslarsanız buranın havası daha güzel olmakta. Otlarımız büyümüş. Begonvilimiz açmış. Ama ne yazık ki bu ektiğimiz zeytin, hatırlarsanız geçen videoda göstermiştik. Kurumuş. Niye kurudu anlayamadım. Üzüldüm yani. Evet, kurumuş.
Olsun, dikeriz yine.
Nasıl?
Dikeriz yine.
Mecbur dikeceğiz de. Ha niye böyle oldu acaba? Üzüldüm. Olmazsa sorarız bu şeye. Begavel de başlamış açmaya. Ağaç işte.
Hem çok işi var çok.
Evet. <laughs> Allah kolaylık versin.
Yani daha çok da senin var şu bahçeyi.
Evet maalesef. Zaten genel hep benim oluyor. Gel değişelim, evi ben temizleyeyim, dışarı sen temizle.
Anam anam anam.
Ne oldu?
Anam.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım bakalım. Bize kolay gelsin.
Şaşkınım ne yapıyor acaba?
Kahve.
Kahve yapıyor benim.
Akşam sen yaptın.
<laughs>
Şimdi ben yapayım dedim. Akşam çok mayışıktım.
Evet sen uyudu.
Baktım ki
Şaşkın bayıldı, yattı, uyudu. <laughs> Arkadaşlar 4-5 defa sesleniyorum. Öyle bir uyumuş ki kendinden geçmiş. Yani bayılmış gibiydi. Kahveler yaptım kendisine.
ama misler gibi baktım kahve getiriyor bana başka.
Ama yorulduk ya. Çok yorulduk arkadaşlar. Gerçekten uzun bir yoldan geldik. Samsun'da burası yaklaşık 14-15 saat sürüyor. Evin halini görüyorsunuz ki akşam daha da karışıktı. Bu masaları falan çıkarttık. Bambuları çıkardık dışarıya. Sonra ikimiz de evet titreye titreye şaşkınım geliyor.
Titreye titreye ben geliyorum.
<laughs> Kahve getirmesine hastayım arkadaşın.
Titreye, evet, titreye titreye ben.
Bahçemiz begonviller açmaya başlamış. Bahçeye bir arkadaşım ilaç atmıştı. Otlar sararmış ama tabii biraz toplayacağız. Teknemi temizleyeceğim, bahçeyi temizleyeceğim. Of iş çok ya. Değil mi? Böyle olmayınca da ya burada olmayınca da gelince bayağı bir insan zorlanıyor yani.
Ne? Tabii. Tabii. Ya öyle daha yani evde durunca şey oluyor.
Aynen.
Yani durmayınca nerede olursan ol.
Aynen. Biz kahvemizi içelim. Sonra işe başlayalım.
Toplanmış halimizi de gösteririz inşallah.
Hadi bakayım. Evet. Şaşkın şef evi temizliyor arkadaşlar. Ben de buraları temizliyorum. Otlar bayağı uzamıştı çünkü. Bayağı bir iş çıktı yani. Hadi bakalım. Durmak yok. Otları yolmaya devam. Yoruldum be.
Yoruldun değil mi?
Sen.
Ben de yoruldum.
Evet sen çok yoruldun evet. Ben de yoruldum, sen de yoruldun.
Sen de çok yoruldun.
Sen geç çok bir şey yapmadın ama. <laughs> <laughs> Ben yaptım.
<laughs> Doğru.
Sen sadece evi temizledin.
İş değil mi o?
Ya şu kadar yerin bak, bütün otlarını yoldum ya bak. Bütün otların bak, bütün otlarını. Otlarını ot.
Ben ne yaptım peki?
Sen ev 2 dakikada tık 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 tık, zaten evde bir şey yok her taraf.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Ya geç. Daha hala burası var gördüğün gibi.
Doğru söylüyorsun.
Şu zeytine hala üzülüyorum ya.
Evet. Zeytinimiz gitti.
Komşunun limonları dolmuş.
Evet.
Bak bizim sınıra geçen bizimdir. <laughs> Zeki ablaya söyleyelim de.
<laughs> Evet doğru. <laughs>
Evet. Bitti gibi. Hadi biraz şimdi dut yemeye gidiyoruz.
Evet, karadut.
Komşumuzun dutu çok güzel olmuş.
Karadut yiyeceğiz.
Arkadaşlar bakın bu otları ben attım buraya. Şaşkın Şef, ne düşünüyorsun bu hususta?
<laughs> Ben de evi temizledim.
He? Tabii canım.
Tabii ki de. Sen de beni hiçbir şey yapmıyor diyorsun.
Bak ne kadar güzel. İşte böyle çiçek ekelim biz de.
Evet. Ay çok güzeller.
Baksana şunlara.
Şunları evet. Bak papatyaya bak.
Evet bu yan komşumuz arkadaşlar.
Evet. Ay şunlara bak. Çok güzel.
Harika. Evet bak bunlardan değil mi? Köşeleri falan.
Evet evet. Çok güzel olmuş. Ben de istiyorum.
Tamam tatlım, yapacağız. İnşallah.
Evet ben de istiyorum. Günaydın.
Günaydın. Şeyleri çekiyoruz. Çiçeklerini çekiyoruz.
Çiçeklerin çok güzel olmuş Zekiye teyze. Çok güzel olmuş çiçeklerin. Çiçekler geçip giderdiler. Evet maşallah ya. Çok güzel olmuş.
Çok güzel gözüküyor hepsi.
He? Dikeceğiz dikeceğiz.
Dikeceğiz işte, toprak getirelim de toprak biraz. Çok. He, çok güzel olmuşlar.
Çok güzel olmuş maşallah. Daha sonra geliriz. Şuradan dut yiyeceğiz acık. <laughs>
<laughs>
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Zekiye teyzemiz iyi bir komşumuzdur.
Karadut yiyeceğiz. Evet.
Buranın yerlisi arkadaşlar.
Evet. Bak şunlar bile. Ne kadar hoşlar.
Ha, bunlar da evet.
Çok güzeller ya.
Gitmek lazım tatlım.
Evet. O iş sende.
Bakarsan ba, bakmasan ba.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu villalarda yine Zekiye ablaların, yani az önce konuştuğumuzun arsasıydı. Buraya böyle 5 tane yaptılar. Üçünü sattılar. İkisini de apart olarak kira veriyorlar.
Kiraya verdiler. Evet.
Burası Tuncay abimizin evi. Ve dutlara bakın arkadaşlar ya.
Dökülmüş hep yere. Ana.
Yazık günah ya.
Ay.
Şunlara bak.
Tüh.
Harika dutlar var. Kara dut. Karadır karka.
Ay ay ay.
Aha da arı. Aha da arı.
<laughs>
Var mıdır bir şey?
Yok yok.
Doğru söyle.
Olmaz bir şey ya.
Doğru söyle.
Ha. <laughs> Hadi ben de yiyeyim biraz.
Gel. Ye bari. Hadi.
Doymadım şef. <laughs>
Bak. Kıpkırmızı oldu.
Aynen.
Vallahi.
Şöyle arkadaşlar. Dalından kopardım.
Arı diyor ki,
Ne oldu? Çürümüş. Çok olmuş.
arı diyor ki gidin buradan diyor. Bunlar benim diyor.
Bazıları bayağı olmuş.
Evet. Vallahi
Olanlar da böyle şey gibi sanki. Nerede şarap olmuşlar ha? Üzüm şarabı var mıydı?
Tabii güzel. Dut şarabı yapalım.
Ha dut şarabı pardon.
Dut şarabı.
Hadi.
Bir tane daha alayım. Almayayım.
Ekşi ekşi. Ama ya burada bak şunlar güzel ya. Aha, bak sağlam. Ha, sağlam.
Aha da düştü. Ne bir şey.
Evet hadi gidelim yine, evimizin işleri bitmedi.
Bak. <laughs> Ay çok iyi oldu. Kıpkırmızı.
Evet dostlar. İş bitmiyor maalesef. Maalesef burada iş bitmiyor. Tabi uzun zaman gelmeyince hem bahçe çok yoğun bir şekilde ot kaplıyor. Buraya toprak getireceğiz. Sonra bugün burayı toplamayı düşünüyorum. Bayağı bir döküntü var. Bu bisikletleri çıkardım bir kısmını. Bu benim kargo. Çok işe yarıyor. Bunu bisiklete bağlıyorum. Manava, bakkala, markete bununla gidip geliyorum. Bu dolapları getirdim Samsun'dan. Buraya şimdilik böyle emaneten koydum. Sonra buraya böyle komple tezgah yapacağım. Bunların üzerine mermer kestireceğim. Bu benim ufak bir çalışma alanım olacak. Şaşkın da yukarıda çatıda şimdi eşyalarını yerleştiriyor. Begonviller açtı, harika. Burayı duvar yapacağız. Tel yapacağız daha doğrusu. Evet, bahçemize henüz daha bakım yapamadık. Dediğim gibi önce bir toprak lazım bize. Sonrasında bakım yapacağız inşallah. <laughs> Bu kartalı böyle koydum buraya.
Evet. Bugün Bodrum'u halledeceğim. Ondan sonra zaman kalırsa teknemi yıkayacağım, temizleyeceğim. Denize atmak için hazır hale getireceğim. Bir motoru çalıştıracağım. Aküyü bağlayacağım. Bu da bayağı bir kirlenmiş çünkü. Ve bu alana bir pergol yapmam lazım benim. Güneşten koruması için hem arabayı hem tekneyi kışın döndüğümüz zaman yağmurda kalması için bu alana bir pergol yapacağız. Hadi bakalım şaşkın şef ne yapıyor, bir de ona bakalım. <laughs> Bu arada bunu da bırakmışız dışarıda. Yan komşu diyor ki kışın diyor bol bol diyor çin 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 diyor, <laughs> onun sesini duyduk diyor. Dedim valla alsaydınız keşke, biz unuttuk dedim. Ta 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 tam.
Tatlı yakalandım.
Şaşkın. <laughs> Ne yapıyorsun be yav?
Vallahi getirdiklerimizi yerleştirmeye çalışıyorum.
Bitiremedik.
Bitiremedik vallahi.
Bitmiyor.
Bitmiyor. Vallahi nasıl yerleştireceğim bilmiyorum.
Hepsini döküldün.
Hep benim döküm.
Evet.
Göreceğiz seninkileri de. Şu an benimkileri getirdik.
Evet. Ben getirmeyeceğim.
Seninkileri.
Hiçbir şey getirmeyeceğim. Sadece tişört.
Hadi bakalım göreceğiz.
Tişörtlerim ve 5 tane kazak. O kadar.
Ben de öyle. Ne yapayım şimdi, bunları getirmese miydim?
Giymeyecek şeyler oluyor. Allah, onların hiçbirini giymeyeceksin.
Giyeceğim.
Göreceğiz.
Kasım Aralık'ta giyeceğim. Giyeceğim. Kasım.
Kasım Arat da burada şortla gelsin. Alo.
<laughs>
<laughs> Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol bari.
Ben de Bodrum'u temizleyeyim.
Sakın sen yardım etme, tamam mı?
Bodrum'u kim temizleyecek?
Beraber.
Beraber.
Çağıracaksın gene beni.
Beraber.
Beni çağıracaksın gene.
Ondan sonra fıtığım var, yok şunun var, yok bunun var.
Aa, o vazgeçilmez Olsun, ben sana tutarım böyle.
Oradakiler ağır şeyler ama onu nasıl sen temizleyeceksin?
Tutarım.
Tamam peki hadi. <laughs> Hadi kolay gelsin sana.
<laughs> Vallahi ya bu nedir bu evin şeyi derdi ya arkadaş, getir götür getir götür.
Ya devamlı kalsan bu olmayacak işte yani şimdi.
Ay zaten şimdi artık öyle, tamam bitti.
Yani artık evet yavaş yavaş yerleşiyoruz. Hadi bakalım. Ben Bodrum'a devam edeyim.
Bana kolay gelsin. Sen de.
Sana kolay gelsin.
Cino.
<laughs> Günaydın.
Cino. <laughs>
<laughs> Vallahi konuşacak halim yok ya, Allah Allah. Bir insan bu kadar mı yorulur dostum?
Evet evet vallahi. Çok.
Aa, çok yorulduk arkadaşlar.
Çok yorulduk.
Yani biraz parça parça bir çekim yaptık ama kusura bakmayın. Yaklaşık 8-9 gündür uğraşıyoruz.
Aynen.
Yani bu evi temizlemek, bahçeyi yaptık.
Olta takımlarımı hazırladım.
Evet.
Balığa gideceğiz diye.
Ama bir türlü rüzgardan gidemiyoruz.
Evet biraz rüzgar fazla var. Bugün iyi gerçi ama neyse bugün de dinlenme günümüzü yapalım. Çünkü bayağı yorulduk değil mi?
Çok yorulduk.
Hadi bakalım şu bahçeleri ne yapmışız.
Hadi bakalım ne yapmışız.
Arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar ev içini göstermiştim daha önce.
Çok şeyler yaptık.
Şimdi tekrar göstermiyorum.
Aa, <laughs> ama o yoğunluğu göstermiştim.
Ne?
Toplanmış halini gösterdim.
Ha gösterdik mi?
Göstermedim. O ilk geldiğimiz günkü gösterdiğimiz toplanmış halini göstermedim.
Gösterdik ya. Öyle mi? Ah.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bir o ilk geldiğimiz günle har har har.
Evet.
Bir de şimdi şu an hor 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 toplanmış hali.
Hor hor hor. <laughs> Şu an bitirdik. Tabii üst katlar da var.
Evet. Tabii
Onlar da bitti.
evet.
Şaşkın şef ev halletti.
Ben dün hep uyudum.
Ben dışarı hallettim. Evet. Şefim uyudu. Horul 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 uyudu anasını satayım ya.
Vallahi dün çok kötüydüm. Çok böyle şey hissettim.
Ama yoruldun, sen de çok yoruldun.
<laughs> Şimdi size öyle söylüyor arkadaşlar. Normalde ikide bir bana ne yaptın ki sen? Ne yaptın ki sen? Ne mi yaptım? <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Doğru.
Evet ben daha fazla çalıştım.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Bu sefer bahçemizi hatta tek Savaş yaptı.
Evet. Evet hep ben yaptım. Sanki sen yapıyordun daha önceden.
Yalancı. Bak çiçekçi geldi de yaptı ya.
Sen bahçeye neye çalıştın? Ne yaptın?
Çiçekçi geldi de yaptı ya.
Lan çiçek Allah'tan kork lan. Allah'tan çarpılacaksın. Vallahi böyle çat diye böyle nereden geldin olmadan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar çiçek derken bakın. Ben şu gördüğünüz yerler orman gibiydi.
Kim yaptı?
Bakın.
Orman gibiydi, kim yaptı?
Şu yarıya kadar bakın şu alanı ben yaptım. Bakın. Şu alanı komple ben yaptım.
Tamam. Onu yaptın, ona iddiam yok. Tamam yaptın.
Burayı da sağ olsun bir arkadaş geldi. O çim biçme makinesi var ya böyle hani parklarda falan kullanan. Onunla o yaptı. Yemin et.
Tamam da komple yap.
Yemin et.
Tamam sen yaptın.
Yemin et.
Ya yaptın yap.
Hayır, yalan mı yani? Burası onu yaptı işte.
Tamam yaptın da.
E niye peki yapmamışın gibi davranıyorsun ya?
Ya yaptın ya. Öyle bir şey mi dedik? Yaptın tabii ki de.
Evet bitirdik. Ha burada teknemi temizledim. Şaşkın diyordu ki ben de temizlerim, ben sana yardım ederim. Hiç elini bile sürmedi. Sanki o gezmeyecek. Sadece ben gezeceğim. 4-5 ay olmayınca tabii içerisi çok toz, toprak her şey vardı.
Ama çok yorulmuştum. Bu sefer yardım edemedim. Bakın bu da bana anneler gününde gelen kızım ve oğlumdan zeytin ağacımız.
Heh, evet. Diktik. Anneler gününe göndermişler çocuklar sağ olsunlar.
Şimdi 3 tane yani şunu kurtarmaya çalışıyoruz.
Yani evet bu şu an yeşil yani tam kurumamış.
3 tane zeytin ağacımız olacak.
İnşallah kurtaracağız. 3 tane zeytin oldu. Arkadaşlar zeytinler bizden.
Zeytin satışına başlıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Buradan ben <laughs>
Ticaret yapacağız yani. Ticaret yapacağız.
Ama başkanım şey yaptıydı. İşte ben evi temizlerken 2 gün olta şey yaptı yani onların bakımlarını işte şeylerini falan yaptı. Ondan sonra ben tabii har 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 böyle işte yapıyorum falan. Çok yoruldum, çok yoruldum deyip benimle dalga geçiyordu. Dün de ben de gerçekten ama çok yoruldum. Böyle o kadar vücudumu böyle şey hissediyordum ki tekneye yardım ederim de bir şey edemedim. Ben de oturdum böyle. Vallahi çok yoruldum.
He, yattı uyudu salıncakta.
<laughs> Benimle öyle dalga geçiyordu. Evet uyumuşum bir daha.
Yattı uyudu. Evet. Şaşkın'ın Porsche'si. Benim Ferrari.
<laughs> Ama Ferrari'sinin vidasını kaybettim.
Bu da. Bu benim Ferrari.
Ferrari'nin vidası yok.
Evet ya. Onu bulacağız ama.
İnşallah.
Sonuç olarak işlerimiz bitti. Arkadaşlar. Ha, bir de bodrumuzu göstereyim. Bakın oraya ters tavan yaptım. Vallahi gösterdim mi hatırlamıyorum. Bir önceki videolarda biraz karışık oldu. Bu kare bodur ben yaptım zaten.
Sen mi yaptın?
Sen mi yaptın? Allah aşkına sen mi yaptın? Kim yaptı?
Kim sana şey verdi?
Ne verdi?
Onun adı neydi?
Lan sen sadece suyu açtın, suyu.
Ana su verip de sen oraya merdivenden inip çıkma diye o şeyle spatulayla ben sana şey verdim ya.
Arkadaşlar verdiği neresi biliyor musunuz? Sadece şurası var, bak şurası. Ben de merdivende olduğum için aşağı inmeyeyim dedim.
Onu mu verdin sadece?
Bunları ben yapıştırdım işte buraya.
Kim burada oturdu başında bekledi?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şaka gibi ya. <laughs> Bu da bodrumumuz. Ters tavan yaptım buralara. Daha burada alçı çekeceğim. Yani işim çok.
Şimdi burada da benim hiç katkım yok değil mi?
Ne yaptın burada?
Kaç gün burayla uğraşıyordum bitiremediydim. Ben bir geldim bir günde bitirmedik mi?
Ne yaptın peki? Ya ne yaptın?
Hatta sana dedim ki ana gıldır gıcık şunları bunları attık.
Ne yaptın? Arkadaşlar oturdu.
Aha şöyle aha böyle aha koyduk ettik. Yoksa sana kalsa hiç tabii.
Yalan. Yalan. Yalan.
Ama yoksa sana kalsa almaya bakar mısın az bana bak bana bak bana bak.
Malzeme bitti arkadaşlar. Bakmıyorum sana. Yalan söylüyorum çünkü. Ha.
Oturuyorum böyle duruyor. 2 saat işin içinden çıkamadım. Tabii ki ben hemen <laughs> gelerekten.
<laughs>
Evet bir el attım hemen bitti.
Gelerekten şu gördüğünüz şurada oturaraktan ancak beni seyretti.
Aynen. Yallah. Bir geldim o atılacakları savaş şöyle savaş böyle diyerek diyerek diyerekten.
<laughs>
Sana kim çay kahve su getirdi?
Tamam onları inkar etmiyorum ama yardım etmedim burada bana, uydurma.
Uy. Tekneyi yıkıyor arkadaşlar, böyle yapıyor tekneyi yıkarken. Suyu kapat, suyu aç, susadım, onu getir, bunu getir.
Tamam.
İyi ki beni çalıştırmıyorsun yani. İyi ki ben keyfim. Sen olta yaparken ben sana öyle mi yapıyorum?
Ben olta yaparken sen bana ne yapacaksın ki ben?
Yavrum ey.
Yok ben olta yaparken sen bana ne yapacaksın? He, uydurdum bir şey.
Diyorsun ya şu hayır düğümleri sen yapsan öğrensen diyorsun ya.
<laughs> He, olur şimdi. Evet, öğren diyorum, Allah Allah, tamam öğren diyorum, yap diyorum, yardım et diyorum. Arkadaşlar şunlar kaldı. Malzemem bitti. Bu malzemeler benim vardı. Atmaktansa böyle değerlendireyim diye düşündüm. Evet. Çok yalancısın, çok.
Ben değil mi?
Evet.
Arka tarafımız da bitti arkadaşlar.
Sakın basma. Sakın.
Sakın basma. Sakın basma. Bu tüpü yaptık. Yani tüpe gölgelik yaptık. Çok çok güneş alıyor. Burası öğleden sonra inanılmaz bir güneş alıyor. Yani şunları da değerlendireceğim. Geri kalan da artık bir yere koyar saklarım. E de hadi bakalım o zaman.
Ya hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ne yapalım? Bu videoyu sonlandıralım istersen.
Evet, sonda tonlandıralım.
Sonlandıralım.
Bir dahaki videomuzda diyelim görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diyelim.
Bizi takipte kalın diyoruz. Şaşkın Şef'te kalın. Ayrılmayın. Ayrılırsanız çok üzülürsünüz.
Görüşmek üzere.